Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Evet. Şu anda başlıktan da görmüş olacağınız üzere, videonun başlığından görmüş olacağınız üzere Mecha kostümlerimle oynayacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi ben en çok severek aldığım mecha kostümlerden biri Mecha Colt. Benim elimde olan Mecha Colt'ları oynayacağım. Tabii ki bunları oynayamayacağız arkadaşlar bugün çünkü elmasım da yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Mecha Colt'u seçelim. Ne oynayalım? Hediye taşı oynamayalım. Knockout oynayalım arkadaşlar. Benim en sevdiğim haritalardan biri. Bu şu an oynayacağımız harita. Evet. Şu anda arkadaşlar başlıyoruz. üç iki bir başladık. Bunu biraz şuraya alalım. Hı, lan gelsene. Hı, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim Muhammed öldü. Tamam. Öldürdük. Bizim Zibert denen Brock öldürmüş. Tamam. Sorun yok arkadaşlar. Şimdi şunu ateş edelim. Şunu ulti attım. İşe yaramadı arkadaşlar. Rosa beni aldı. Tamamdır. Tur kazandık ve maç bitti. Çok kolay oldu aslında. Hiç adam öldürememişim. Bir kere ölmüşüm. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi Allah yirmi dokuz bin dört yüz kupa olduk. Arkadaşlar bu arada benim seksen beş karakterim, övmek gibi olmasın lütfen. seksen beş karakterim var. Bakın şunlar bende hiper şarjlı. Sizden hangi karakterler hiper şarjlı bir iki tanesini yazarsanız sevinirim. Colt, şu ikisi maksimum seviye. Bo ve Ems. B maksimum seviye, B ve Edgar hiper şarjlı. Mortis hiper şarjlı, Şehit maksimum seviye. Bazı ışık yılı zaten herkeste sonsuz. Maksimum seviye Crow, Surge hiper şarjlı, Cordelius hiper şarjlı. Arkadaşlar ben bir tek mecha kostümler haricinde oyuna kesinlikle hiçbir para yatırmadım. Onu da babam aldı. Ee, babam bir kere denemelik almıştı. Ben de çok küçükken arkadaşlar. Bir tek onun dışında hiçbir para yatırmadım. Neyse. Şimdi arkadaşlar kiminle oynasam kiminle? Hmm, düşünüyorum. Mortis arkadaşlar var mecha kostümlü. Başka kim bende mecha kostümlü? Tam hatırlamıyorum. Bir tek Mortis bir de Colt herhalde arkadaşlar.
Efsanevi kostümlerde de oynarız, sorun yok. Mortis'te zaten iki tane var. Tamam, öncelikle seçelim. Biri normal Mecha Mortis, biri siyah Mecha Mortis. Önce normalle bir oynayalım, başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada sizin hangi karakter main'isiniz? Siz hangi karakter main'isiniz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ben mesela Edgar, Mortis, bunların main'iyim. Shade. Bu ara Shade'i biraz oynuyorum. Ama biraz, çok değil. Bakın Mortis'le mesela uzun zamandır oynamıyorum. Bugün sadece bir kere oynadım. Onda çok kötü olduğum için kapattım arkadaşlar <laughs> oyunu. Şu anda bizim adamlar iyi oynuyor. Evet. Yani bir tane adam bıraktılar. Bizimki aslında ultisini atsa adama doğru. Sonrasında aksesuarı varsa aksesuarını kullansa ama hiç ona gerek kalmadı. Tamam. Arkadaşlar bu, bu sefer şimdi güzel oynamaya çalışacağım. Evet. Tamam. Bir tanesini aldım. Şuradan şöyle bir atak aldım arkadaşlar. Tamam. Güzel. Maçı bitirdik. Efsanevi kostümlerim de var bu arada, merak etmeyin arkadaşlar. Mecha, siyah Mecha Mortis'le oynamaya gerek var mı? Oynayalım. Ne kaybederiz ki? Tamam. Oyuncu aranıyor. Bulundu. Okey. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Bugün ne olursa olsun efsanevi kostümlerden şaşmayacağız. Hepsi efsanevi ama e, nasıl desem mecha yani. Efsanevi kostüm ama mecha kostüm aynı zamanda. Allah, aşağıya kaçalım. Edgar geliyor, Edgar geliyor. Edgar geldi, Edgar geldi, Edgar geldi. Kaçamadık arkadaşlar. Bayağı çabaladım. Bizim Dynamike iyi oynuyor. Ne? Harold Y T. Arkadaşlar buradan, buradan sonra YouTube'a bakacağım. Herhalde bir Harold diye bir adam oynuyor. Harold diye bir YouTuber. Bakacağım. Şimdi. Benim bu arada arkadaşlar başka bir hesabım daha var. Ona da kasacağım. Onu da kasmayı düşünüyorum. Çünkü hem videoda göstermiyorum benim o hesabımı. O hesabımda on altı bin kupa. O hesabımı göstermiyorum hiç. Şu şekilde. Hayır ya arkadaşlar. Öldüm. Tamam. Bizim Hable aslında... Hable diyorum. Harold. İki saattir Hable mı diyorum ben ona? İnşallah öyle demiyorumdur. Tamam. Mecha Mortis de bitti. Uf.
Şimdi, şimdi meka var mı aklımda tutmaya çalışıyorum. Daha meka yok diye biliyorum arkadaşlar. Daha meka almadım. Tamam, şimdi efsanevi kostümlere geçelim. Efsanevi kostüm de arkadaşlar şurada bir yerde vardı bir tane. Hmm, Bibi, evet. Bibi efsanevi kostüm. Hatta bir dakika. Direkt benim efsanevi kostümlerime bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane varmış arkadaşlar. Son olarak Thor Bibi ile de girerim. Hatta sonrasında gizemli kostümlerin bazılarına da bakarız. Bu gerçekten Meka'dan, giz-, efsaneviden de çıkıyor. Ama ben arkadaşlar bu kadar az olduğunu beklemiyordum. Videoda, videodan önce hiç bakmadım. Neyse. Zaten yedi dakikayı doldurmuşuz bile. O zaman ben Bibi ile arkadaşlar ne yapıyorum? Hep böyle ilerlerine gidiyorum. Cam basıyorum, kaçıyorum falan. Ama sonunda ölüyorum böyle işte. Neden? Çünkü Bibi ile bu ara çok oynamıyorum arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere altın bir ve gerçekten kupası yüksek bir karakterim. Çok da düşük değil kupası yani. Bazı oynayan kişiler evet düşük diyecek ama benim o benim yaşımda oynayan birine göre gayet yüksek bence. Okey, konudan çıkmayalım. Konu dışı. Şurada adam var diye düşünmüştüm, evet. Artık ben Leon'un şu koyduğu şeyi biliyorum. Onu kırmaya çalışmamıştım ama kırdım istemeden. Evet, şuradan Byron'a. Bence kendine bas, cam basmalıydı ama beni ateşiyle de öldürebilirdi yani. Kendine cam basmalıydı. Yanlış yaptı orada. Şimdi arkadaşlar çok dikkatimi vermiş durumdayım. Ş- şurada duracağım. Allah. Allah, tek kişi kaldım. Ben hiçbir şey yapamam ki bunlara. Herifler çok iyi. Hayır. Herifler çok iyiydi ama ya. Gerçekten arkadaşlar. Bizim adamlarımız da bir o kadar kötüydü. Gizemli kostüm. Şimdi arkadaşlar gizemli kostüm. Bakalım nelerimiz varmış gizemlerden. Bu var. Hatırlıyorum. Gizemlere gidelim. Buradan da bir tek bu var herhalde. Yok, Squad Buster Shelly de var ama onu göstermeme gerek yok bence. Neyse gösteririz arkadaşlar. Pop Penny. Alırım bunlardan bir iki tane daha. Ve diğer hesabımdan da gösterebilirim. Çünkü orada da gizemli kostüm var. Dolap ne alaka oğlum, gelme dolap.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Benim planım şu. Ben ulti dolduracağım. Sonra şuraya bir yere bir ultimi sıkıştırmaya çalışacağım. Sonra oraya yaklaştıklarında ultimin aksesuarı var şurada görüyorsunuz gibi. Taret yokken kullanılamaz diyor. O aksesuarı basacağım. Adamlar yaklaştığında direkt hepsini benim ateşimle beraber götüreceğiz. O ona zaman kalırsa tabii. Allah, bir adamı götürdüm ama ikiye tek. İkiye tek. Hiç adaletli değil ama şimdi. Hiç adaletli değil bu. Arkadaşlar gerçekten bu hiç adaletli değil ya. Neden biz böyle bir şey yapıyoruz? Siz iki kişisiniz ama bakın yani hiç değil. Karşıda Piper var, Dynamike var, bizde bir tek Byron var. Ve Byron size güçlü bir karakter mi arkadaşlar? Hiç güçsüz, güçlü değil. Osturak ne diyorsun oğlum ya? Üf, ayıp. Arkadaşlar bizim adam yendi. Harbiden yendi. Aferin be. Aferin dostum. Aferin sana. Şurada tahmin etmiştim. Ya oradakini asla değiyordum. Şimdi ne yapacağım? Gızır Basin'in ya hiç benim uyguladığım taktiği yapmaya gerek bile kalmadı. Bizim Byron bütün işi bitirdi arkadaşlar. Aa, ustalık rütbesi yükseltti. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Allah, neden bu açıldı? Hayır, git. Git be. Ya bir gidin. Heh. Tamam. Şuradan arkadaşlar değiştiriyoruz. Hunter var. Iron Boy. Bakın. Iron Boy. Şimdi giriyorum Iron Boy hesabına. Evet. Bu hesap da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki gizemli kostüm ne diye soracaksınız. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Bu hiç değil. Bu. Mecha Godzilla Nita. Ve burada bir sürü kostüm var Nita'nın. Sadece üç tanesi yok yani. Hatta dört tanesi. Çünkü bir tane altın kostüm yok burada. Onu alınca çıkıyor. üç tane kostümü yok bir tek burada Nita'nın. Tamam, o zaman şunları da bir ayarlayalım mı ya iki dakika arkadaşlar. Şunları ben ayarlamıştım diye hatırlıyorum ama.
Evet, adamlar şey yapsın diye spreylere de bunu koymuştum. Buraya da bunu koyalım. Çok güzel. Spreylerimiz falan filan harika. Çok iyi arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar bu son tur. Şimdi Iron Boy'a ve bir dakika. Harbiden knockout mı geldi şansıma? Yoksa hesap değiştirdiğimizde bile mod hala aynı oluyor mu? Çok değişik. Knockout olmasını beklemiyordum arkadaşlar modun. Ah. Evet. Aldık arkadaşlar şu an Edgar'ı. Ah, boynum tutuldu ya. Neden böyle oldu? Arkadaşlar şuradaki televizyonda ne oldu görüyor musunuz? Yeni mi fark ediyorsun diyenler olacak ama ben yeni fark ediyorum arkadaşlar. Bitti. Ama ilk el. Bir şöyle bir sprey atalım güzelden. Lan mor ne alaka? Baksanıza mor çıkıyor. Mor ne alaka? Bir de şunun üstünde şunu atalım. Tamam. Artık birazcık oyun yeter. Ben bayağı sıkıldım, o yüzden ayağa attım <laughs> sıkıntıdan. Şöyle bir tane de testere şeyi atacaktım ama olmadı. Neyse ya. Atamadık ama olsun. Görev de varmış arkadaşlar. Görev videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Destansı bir şey çıkmaz ya. Otis'e bunu verdi. Güzel. Kostümle alacağımız şeyi bedavaya aldık en azından. Neyse. Arkadaşlar ben gerçekten kostümlerimi çok seviyorum. Ve umarım siz de benim kostümlerimi beğenmişsinizdir. Sizde olan kostümler çıktıysa bu videoda kanala abone olmayı unutmayın. Çıkmadıysa hiçbiri beğenin. Eğer iki tane çıktıysa yorum yapın. Evet, videomuzu umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atıp yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Babam arıyor. İki dakika reddetmem lazım. Arkadaşlar arada babam aradı. Özür diliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.